Merhaba arkadaşlar, bu test antrenmanı ilerleyen dakikalarda gameplay göreceksiniz. Artı canlı yayın yapıyorum her gün kanalımda. Takipte kalmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın.
I need a scope.
Selamlar arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bu videoda 3 aşamayla config kurumu ve testi göstereceğim. İlk önce ben reklamları şey yapmak istiyorum size. Reklamlar nasıl geçilir onu yapıyorum. Şimdi ben aşağıya link bırakıyorum. Şimdi böyle bir şey geliyor karşımıza. Burada reklamı geç yazıyor. Reklamı geç diyoruz. Evet, geçiyoruz. Burada 5 saniye bekleyin diyor. Şuraya çarpıya tıklayın böyle. Şunları da çarpıya tıklayabilirsiniz. 5 saniye bekledikten sonra linke git diyor. Sonra burada hemen bu sekmeler kısmına geliyorsunuz. Tekrar aynı yere geliyorsunuz. Tekrar linke git diyorsunuz. Tekrar yine bir reklam geliyor. Bundan sonra linke gidiyor zaten otomatik olarak.
Evet, link geçme böyle. Şimdi config kurulumunu yapalım. Config kurulumunu yapmanız için size S dosya yöneticisi APK olması lazım. Şuraya S dosya yöneticisi yazıyorsunuz. Bunu indirmeniz lazım, yoksa yapamazsınız. Haberiniz olsun. Sonra yapamadım falan demeyin. Şimdi config'e geç, S dosya yöneticisine giriyoruz. Buradan bu config biraz özel oldu. Aim bir de FPS config oldu. Hem aim'iniz artacak hem de FPS'iniz artacak. Öyle bir config. Şimdi download kısmına gelecek sizin indirdiğiniz config. Şimdi en başta aim artı FPS config Mevlana yazıyor. Ona giriyoruz. Burada active save verdim. Burada config verdim. Şimdi biz buradan active save'a tıklayalım. Active save'a tıklıyoruz. Buradan 60 FPS'ten 25 FPS'e kadar verdim. Ben 60 seçiyorum. Şimdi burada üzerine basılı kalıyorsunuz. Sağ altta kopyala butonu çıkıyor. Kopyalaya tıkladıktan sonra ekranı sağa doğru kaydırıyorsunuz. Pardon, sağa doğru değil. Pardon, hiç girmeyin buraya. Geriye tıklıyorsunuz. Tekrar geriye tıklıyorsunuz. Buradan Android diyorsunuz. Data. Buradan PUBG Mobile'ı bulacaksınız böyle. O bayağı bir uygulama olmuş. PUBG Mobile Tencent AG var, görüyorsunuz. Buradan Files. Bu an UE4 Game. Buradan Shadow Tracker Extra. Shadow Tracker Extra diyoruz. Save diyoruz. Burada görüyorsunuz Save Games var. Save Games'e geliyoruz. Tıklıyoruz ve yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra tümünü uygula ve üzerine yaz diyoruz. Kopyalama başarılı diyor gördüğünüz gibi. Şimdi diğer dosyamıza girelim. Tekrar S dosyayı açıyorsunuz. Download kısmına geleceksiniz. Şimdi buradan istediğiniz FPS seçebilirsiniz. Ben 480p seçeceğim. Telefon böyle 40 FPS destekleyenler 540'ı seçsin. Eminim 60 FPS alacak. Telefon kötü olanlar 360 seçsin. Yani illa kasacaktır. Kasmayacak diye bir şey demiyorum ben. Ben 480'i seçiyorum. Buradan Extreme verdim. Yani 60 FPS olarak verdim. Burada istediğiniz renk stili var. Ben renkli de veya klasikte oynuyorum. Klasik seçeceğim. Bunun üzerine basıyoruz gençler. Görüyorsunuz böyle bir kodlama var. Buradan düzenleye basıyorsunuz. Düzenle yeri yeşil yanmadığı sürece yapmayın. Yeşil yandı. Sonra bir rakama tıklıyoruz rastgele. En baştan eksiksiz alıyoruz.
Eksi x'i de aldık işte en baştan. Şu en sona kadar geldik, görüyorsunuz. Burayı kopyalıyoruz gençler. Kopyala dedik. Sonra geriye çıkıyoruz, geriye çıkıyoruz işte buradan. Buradan Android diyoruz. Tek tek gösteriyorum. Data. Buradan tekrar PUBG Mobile dosyasını bulacaksınız. Com.tencent ig Files UE4 Game Shadow Track, Shadow Track, Save it, Config diyorsunuz. Android diyorsunuz. Bu arada hızlı anlatmıyorum. Kulağınız bende olsun. User Custom ini diyorum. Evet, buraya geldik. User Custom ini'ye tıkladık. Burada düzenle butonu var. Düzenle butonuna basmanız gerekiyor sizin. Düzenle butonuna basmazsanız olmaz. Düzenle butonuna bastık. Yeşil oldu. En baştan alıyoruz. Gördüğünüz gibi. En baştan aldım. Görüyorsunuz burada Backup Device Profil var. Backup Device Profile gelmeyeceksiniz gençler. Backup Device Profilin üstüne kadar geleceksiniz. Üstte yapıştır butonunu görüyorsunuz. Yapıştıra tıkladıktan sonra sizde kaydet butonu aktifleşecek. Kaydete basacaksınız ve config'i kuracaksınız. Bunu oyuna her girerken kuracaksınız. Her girişte kurmazsanız olmaz beyler. Haberiniz olsun. Yorumlarda sorup durmayın. Bu arada canlı yayınlar yapıyorum gece. Gelirseniz sevinirim. Şimdi test aşamasına geçiyorum.